Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere safra kesesi hastalarının ameliyat öncesinde neler yapması gerekiyor bunları kısaca anlatmaya çalışacağım. Safra kesesi taşı, polibi veya başka bir şey için ameliyat olması gerektiği zaman hastalar ameliyat hazırlığı yapılacak tabii ki. Genel anestezi alacağı için bunlar safra kesesi hastalarında genel anesteziye göre hazırlık yapacak. Yani ameliyat öncesinde kan tahlilleri yapılacak, akciğer filmi çekilecek, EKG'si çekilecek, bunlar anestezi doktoru görecek ve ameliyat olmasında herhangi bir sakınca var mı yok mu veya başka bir bölümün kalbiyle ilgili sorunu varsa kalp doktoru, akciğeriyle ilgili sorunu varsa göğüs hastalığı doktoru gibi bu bölümleri görecek ve ameliyat öncesinde her türlü riski en aza indirecek şekilde hasta hazırlanacak. Bu hastayla ameliyat günü belirliyoruz. Hastayla ameliyat günü belirlediğim zaman diyelim ki 2 gün sonra ameliyat günü belirledik. Bu esnada hastanın yapması gereken şeyler neler? 1. Hastanın ağır bir şey yememesi lazım bu esnada. Hafif, basit şeyler yiyerekten beslenmesi gerekiyor ve ameliyat olacağı günde en az 8 saat önceden yemeği, içmeyi, her şeyi kesmesi gerekiyor. Yani herhangi bir şey yemeyeceği gibi herhangi bir şey içmemesi gerekiyor. Sigara da dahil hiçbir şey içmemesi gerekiyor. Peki kullanacağı ilaçlar konusunda ne yapacağız? Bu konuda da inanılmaz derecede çok soru geliyor. Bir kere bunu doktorunuzla görüşmeniz lazım. Kullandığınız ilaçları, bu ilaçları tamamen kesiyorsun, bu ilaçları alıyorsun şeklinde konuşmamız lazım. Ama genellikle tansiyon ilaçlarını, kalp ilaçlarını ameliyat günü sabahı 1-2 yudum suyla içmesini tavsiye ediyoruz hastamızın. Tiroid ilaçlarını da yine aynı şekilde. Ama diğer kan sulandırıcı gibi daha riskli ilaçlarını biz ameliyat öncesinde kesiyoruz ama hastaya gördükten sonra riskli ilaçları kesinlikle görüp bizim onları belirlememiz gerekiyor. Bu ilaçları bir gün önceden kes, bu ilaçları şimdiden kes ve bu ilaçları sabahında al şeklinde söylememiz gerekiyor. İlaçlar konusunda da böyle. Sonra 8 saat aç kaldık. Sabahleyin tansiyon ilacımızı veya tiroid ilacı tarzında ilaçlarımızı aldık. Diğer ilaçlarımızın bazılarını kestik. Sabahleyin 8 saat aç olaraktan kalktık ve bir kere kesinlikle duşumuzu almamız gerekiyor. Tıraşımızı olmamız gerekiyor. Kişisel bakımlarımızı optimum derecede yapmamız gerekiyor. Ve ameliyat olacağımız günde de ameliyat saatinden en az 1-2 saat öncesinden hastaneye gelip yatış işlemi yaptırmamız gerekiyor. Çünkü hastanede yatış işlemleri de biliyorsunuz ki bir miktar süre alıyor. O yüzden herhangi bir gecikme ve aksaklık olmaması için ameliyat olacağınız gün ameliyat saatinden en az 1-2 saat öncesinden gelinmesi gerekiyor. Ben hastalarıma sabah saat 8'de burada olmalarını istiyorum ve öğleden sonra da olsa, öğleyin de olsa sabahtan gelip odasına yerleşmesini ve ameliyat saatine kadar her türlü hazırlığının optimum yapılmasını ve ameliyat saatinde de ameliyata girmesini istiyorum.
Peki gelirken yanında ne getirmeli? Bir kere burada da hastanelerde de terlikler verilir ama bir kere rahat giyebileceği bir terliğinin olmasını isterim. Artı rahat giyebileceği bir iç çamaşırının olması gerekiyor. Altında eşofman tarzı esnek, rahat giyebileceği bir şey, şort tarzı bir şey olabilir. Üstüne yine çok rahat giyebileceği esnek bir iç çamaşır olabileceği gibi arkadan öne doğru önde bağlanan veya fermuarla kapanan rahat giyip çıkarabileceği esnek, yumuşak bir kıyafet getirmesini öneririz. Kesinlikle diş fırçasını diş macunun yanında getirmesini öneririz. Buradan verilebilir ama buradan verirse de kendi kişisel hijyenini sağlayacak ürünleri yanında getirmesini tavsiye ederiz. Onun dışında başka ameliyattan sonra 1 veya 2 gün duş almayacağı için ameliyat günü sabah evinde duş alıp buraya gelmesi kesinlikle hastanın kendi açısından iyi hissetmesi açısından da duş alması önemli. Onun dışında buraya geldiğinde bütün yatış işlemlerini yapıp dosyası doldurup servise yatar. Servise yattıktan sonra koluna bir bileklik takılır, damar yolu takılır ve herhangi bir eksik gedik var mı diye hemşire kontrol eder. Daha sonra anestezi ekibi kontrol eder ve ameliyat saatinde veya ameliyat saatinden 5-10 dakika erken veya geç de ameliyathaneye girer. Bu ameliyathanede bazen bazı ameliyatların öncesinde acil ameliyatlar girebilir veya başka ameliyatlar olabilir. Bu durumlar acil durumlarda her zaman olmaz ama bazen gecikmelere neden olabilir. Ama genellikle özel hastanelerde gecikme olsa da hastayı genellikle o gün içerisinde bir şekilde ameliyata alıyoruz. Ameliyat öncesinde safra kesesi hastalarının yapacağı şeyler bunlar arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan bir şeyler varsa alta soru olaraktan sorarsanız da ben size cevap vermeye çalışırım. Ameliyat öncesinde ben hastalarımdan istediğim şeyler en basit haliyle bu. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.